Adalet, adalet. Adalet istiyorum, adalet istiyorum, adalet istiyorum. Adalet istiyorum, kızımı istiyorum. Kızımın kemiği istiyorum, adalet istiyorum.
Özellikle buradan
Adalet istiyorum, adalet istiyorum, adalet istiyorum. Devlet benim kızımın kemiğini bana versin. Benim kızım kuş olmadı, uçmadı, buhar olmadı, uçmadı. Ortada bir can yok, ortada bir can yok. Bu delil yeter, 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 yeter. Ortada bir can yok. Ortada 21 yaşında bir kız yok. Bu delil yeter, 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 yeter. Ben bir anneyim. Ben anneyim, anneyim, anneyim. Daha dayık negrin. Daha diye sana negrin. Diye sana negrin. İnsan emrin, insan emrin. Adalete lazım, adalete lazım, adalete lazım.
Özellikle AKP ve MHP kadın vekillerine çağrımdır. Sesimi sansürlememenizi Gülistan için rica ediyorum. Onlara deyin ki şu Gülistan'ımın merhameti var ya, Allah bu merhameti size de nasip etsin. O koltuklar sizin babanızın malı değil. Ben 600 vekile mektup yazdım. Başta meclis başkanı olmak üzere. 600 vekile çağrımızdır. 600 vekil o mecliste Gülistan için bir komisyon kurulup bu dosyanın baştan sona araştırılıp artık bir sonuca varılmasını talep ediyoruz. Onlardan ricamdır. Geçen sefer reddettiler ya. Gülistan'ın şu merhameti sizi bulsun da o oylarınızla reddetmeyin. Benim kız kardeşimin dosyası açığa çıksın. Ha, biz bunu yapamıyoruz diyorsanız da lütfen o koltuklarda kalkın da gerçekten adabıyla, ahlakıyla, vicdanıyla benim kız kardeşimi bulmak isteyen biri gelsin. Yeter. Vallahi yeter.